Hac ibadetini yerine getiren Rus hacıların sayısının da bin dokuz yüz doksan birde kırk iken iki bin beşte on üç bin beş yüz kişiye yükseldiği, Rusya'daki İslami okulların sayısının da yaklaşık olarak altmışı bulduğu belirtildi. Sovyetler Birliği'nin parçalanmasıyla bağımsızlığını kazanan Ukrayna'da İslami gelişmeler devam ediyor. Ukrayna'da İslamiyet'in yükselmeye başlamasının önemli göstergelerinden biri ülkede ilk defa bir cami açılmış olmasıdır. Ukrayna'nın doğusunda Rafinki şehrinin Luhninsk bölgesinde aslı ev olan bir bina, Müslümanların ibadetlerini rahatça eda edebilmeleri için camiye dönüştürüldü. Belçika gazetesi Le Soir, on sekiz Şubat tarihli sayısında kırk bin Belçikalı'nın İslamiyet'i seçtiğini ve bunun Avrupa'daki en büyük oran olduğunu belirtti. Belçika'nın nüfusunun dört yüz elli binini Müslümanlar oluşturuyor. İsveç'te yüzde yetmişi okula devam eden yaklaşık olarak beş yüz bin Müslüman bulunuyor. İslamiyet, İsveç'te Hristiyanlıktan sonra ikinci en büyük din. Kanada İstatistik Departmanı'nın verilerine göre Kanadalı Müslümanların sayısı da giderek artıyor. Departman, Müslümanların sayısının altı yüz binden bir milyon iki yüz yirmi beş bine ulaşmasını beklediklerini belirttiler.
Amerikan İslam İlişkileri Konseyi CAIR tarafından iki bin beş yılında düzenlenen Kur'an-ı Kerim'i Keşfedin kampanyasından sonra binlerce Amerikalı kampanya dahilinde ücretsiz dağıtılan Kur'an-ı Kerimlerden talep etti. CAIR, yaklaşık on bin kişinin Müslümanlar hakkında daha çok şey öğrenmek için harekete geçtiğini bildirdi. Gündemdeki bu haberlere ek olarak dünyanın önde gelen devlet adamlarının konuşmalarında Kuran ayetlerine yer vermeleri ve her fırsatta Kuran ahlakını övmeleri, camileri ziyaret etmeye başlamaları ve bu ziyaretleri sırasında İslam hakkında detaylı bilgilendirilmeyi talep etmeleri, dünya tarihinde ilk defa Papa'nın Hristiyanları Müslümanlarla birlikte bir günlüğüne oruç tutmaya davet etmesi, Hristiyan din adamlarının vaazlarında Kur'an'dan ayetler okumaları, Kur'an'ın Batı ülkelerinde haftalar boyunca en çok satılan kitap olması, uluslararası yayın yapan televizyonlarda İslam'ı tanıtan özel haberler, röportajlar ve tartışma programları yayınlanması, dünyanın önde gelen gazetelerinin İslam'ı anlatan ve Müslümanları konu edinen haberler yayınlaması, kütüphanelerde en çok talep edilen kitapların İslam'ı ve İslam tarihini anlatan kitaplar olması ve bunlara benzer pek çok gelişme kuşkusuz son derece önemli gelişmelerdir. Tüm bu gelişmeler ard arda düşünüldüğünde dünya genelinde yoğun olarak İslam dinine bir yöneliş olduğu, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında İslam ahlakına duyulan hayranlığın ve İslam'ın dünya gündeminin giderek en önemli konusu haline geldiği açıkça ortaya çıkmaktadır. Ayrıca yaşanan bu İslam'a yöneliş, Kur'an'da ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde müjdelenen dönemin çok yakın olduğunun önemli işaretleridir. İslam'ın tüm dünyada en etkin din olmasına çok az bir zaman kalmıştır.
Yaşanan gelişmeler tüm insanlara bir teşvik ve Müslümanlara da bir müjde niteliğindedir. Ayrıca Allah'ın kulları için seçip beğendiği dinini yeryüzünde hakim kılacağı vaadinin yakınlaşmasının da birer alametidir. bin dört yüz yıl önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin samimi bir çabayla tek başına başlattığı tebliği bugün tüm dünyayı etkisi altına almıştır. Allah'ın izniyle çok yakın bir zamanda hak din olan İslam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dönemindeki şekliyle yaşanacak, Kuran ahlakı insanlar arasında hakim olacak, tüm dünyada huzur ve barış tesis edilecektir. Allah, Nur suresinin elli beşinci ayetinde bu vaadini şöyle bildirmiştir. Allah, içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse işte onlar fasıktır.